Sevgili izleyiciler, gerçekten çok önemli bir an. Çünkü sevgili ustam İbrahim Zaman ve sevgili yaşdaşım diyeceğim, arkadaşım Yusuf Dinbaş, Düzce'nin ender güzel fotoğrafçılarından, çünkü usta burada, İbrahim Zaman'ın yetiştirdiği <laughs> kalite bir sanatçı arkadaşımız.
Evet, evet, evet.
Tabii bu arada İbrahim abi hepimizin ustası, efsane abimiz İbrahim Zaman. Abi hoş geldin, şeref verdin Sakarya'ya.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Her şeyden evvel sizin kuşağınız çalışanlar çok başka bir ruh taşıyorlardı bana göre.
Sen öyle diyorsan.
Bugün onları bugün onları bulamıyoruz maalesef.
<laughs>
Onlar o kadar vefalı ve o kadar içten durumdaydılar ki o günden bugüne beni bırakmayan o kuşak.
Ama onların ustası da önemliydi.
Ne güzel, ne güzel.
Kimlerin yetiştirdiğine bağlıyız bizler.
Ne güzel sizler.
Gerçekten de ustamız da güzeldi. Bizler de onlara layık olmaya gayret ediyoruz.
İşte esas olan da zaten bu. Hatta bizde bir güzel laf vardır. Usta çırağını yetiştirir ama boynuz kulağa geçer derler. Bizim beklediğimiz ve
Seni kimse geçemez
Evet, seni
istediğimiz de
İbrahim abi.
kimse geçemez.
<laughs>
Canım abi.
Oo.
sağ olun, var olun.
Sağ ol, sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet Yusuf Dinbaş, sen de Düzce'den Sakarya'ya pek gelmiyorsun, pek göremiyorum.
Evet. Ustamızı görmeye geldik. Kaçırmayız fırsatı. <laughs>
Evet, tahmin ediyorum.
Yani, yani çok iyiyiz.
Çok memnun oldum.
Allah'a şükür. Bugünlerin sayesinde buralardayız.
Estağfurullah.
Yani fazla bir şey demeye gerek yok.
Estağfurullah.
Demek gerek var.
Biraz sonra fotoğrafları da konuşacağız. Seni tekrar rahatsız edeceğim İbrahim abi.
İnşallah. İnşallah, inşallah canım.
Teşekkürler, sağ ol.
Adapazarlılar, gönüllüler, neyin gönüllüleri? Fotoğraf gönüllüleri. Onun için ben her zaman söylerim ki fotoğrafa bu kadar yatkın ve fotoğrafı bu kadar benimsemiş ve sevmiş kişiler benim de bir fotoğraf insanı olarak akrabam gibi gelir bana daima. Ben elli yıldan beri Adapazarı'nda değilim. Ama Adapazarı'ndan bir dakika bile kopmadım. Adapazarlıyım. otuz yıl Adapazarı'nda kaldım. elli yıldır da İstanbul'dayım. Ama Adapazarlıları görünce bir başka duygu, bir başka heyecan, bir başka sevgi beliriyor içimde.
Biraz önce sevgili ustam İbrahim Zaman'la röportaj yapmıştım. Daha sonra tekrar döneceğim demiştim ve röportajların sonuna geldik. Sergi açıldı fevkalade. İbrahim abim bir de çok güzel konuşma yaptı. Ee, çok iyi anlattı.
Ben de kendisini en kısa zamanda Sakarya T V'de canlı yayına davet ettim. Sözünü de verdi. Onu bir detaylı konuşacağız. Ancak serginin arkasından, açılışın arkasından ekleyeceğiniz birkaç sözünüzün daha olabileceğini düşünüyorum sevgili İbrahim Zaman abi.
Efendim, Adapazarı'nda daha Türkiye'de, hatta İstanbul'da fotoğraf sanatsal kaygıyla, fotoğraf diline uygun fotoğraf uygulamaları yeni yeni başlarken Adapazarı'ndan çıkmış olan bir grup bu sanat kervanına katılmayı başarmış ve becermiştir. Hatta öyle ki bizim yarışma yaptığımız ve jüri olarak kendilerinden rica ettiğimiz o zamanın şöhretlerinden Baha Gelenbevi, rejisör ve de değerli fotoğrafçı, burada aynı zamanda arkadaşı bir Güzel Sanatlar Resim Bölümü Başkanı Zeki Faik İzer bizim yarışmamıza jüri üyeliği yapmıştı. O zaman bize kendileri, yahu çocuklar dedi, siz burada neler yapıyormuşsunuz, bizim haberimiz yok dedi.
Kimlerle?
Grup beş, Adapazarlı Grup beş, Adapazarılı, evet.
Grup beş. Nur içinde yatsınları şöyle bir sıralayalım isimleri.
Hüsnü Gürsel hocamız, o zaten müstesna, insan olarak da müstesna, eşi bulunmaz bir beyefendi iken resim iş hocasıydı kendisi.
Evet, nur içinde yatsın. Hocaların hocası, evet. Kesinlikle.
Arifiye Öğretmen Okulu'nda göreve başladığı zaman tanıştık kendisiyle ve bizdeki fotoğraf heyecanını görüp bir grup kuralım çocuklar dedi. Biz de memnuniyetle kabul ettik ve Hüsnü Gürsel hocamın önderliğinde Mümtaz Ertürer, Naci Sevinç,
Ustam. Senin gibi o da ustam.
İbrahim Zaman, Cemal Turgay sonradan bize katıldı çok özendiği için. Biz o zaman Hayri Yazıcıgil, e, evet, Tezini Demirci'ydi ama o da çok heyecanlı bir fotoğrafçıydı.
Ki mesleği değildi fotoğrafçılık, değil mi? Evet.
Aynı zamanda radyo dergisinin e, bir muhabiriydi.
Cevat Altıntop'ta var mıydı bir arada, yoksa arkadaşlıklarınızdan dolayı mı hatırlıyorum?
Sadece arkadaşlık, arkadaşlık, evet, arkadaşlık çok sıkı fıkı aile gibiydik adeta.
Çok içinizdeydi çünkü. Evet.
Evet.
Ben bu arada e, Barbaros Gürsel'i de anmak istiyorum. O da değerli bir kardeşimiz, bir arkadaşımdı.
Tabii ne, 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 ne yazık ki Hüsnü Bey gibi çok değerli bir ailenin ferdi olan Barbaros Gürsel, ayrıca Grup beşin başka bir özelliği de var.
Oğlu, evet.
Fotoğraf dünyamıza Oğullarını Barbaros Gürsel'i, Fatih Gürsel'i, Er, e, Enis Ertürer'i, e, Cem Turgay'ı, bakın kaç kişiyi kazandırmış oluyor.
Evet, Mümtaz abimin oğlu, evet. Evet.
Çocukları da iyi fotoğrafçılar olarak fotoğraf alemine katıldılar.
Ben bir de eski günlerden özetle bahsedeceğim. İbrahim Zaman, Sakarya'nın gerçek değerli ustalarından. Bunu tabii Türkiye'de kanıtladı. bin dokuz yüz altmış yedi depremine kadar Adapazarı'ndaydı. altmış yedi depreminde dükkanı yıkıldığı için daha sonra İstanbul'a gitti o vesileyle. Ancak altmış yedi depremi öncesi İbrahim Zaman düğünlerde zaman zaman fotoğraf çekerdi. Örneğin hiç gözümün önünden gitmez. Funda'da bir yandan fotoğraf çeker, bir yandan da fırsat buldukça fotoğraf makinesiyle dans ederdi. Yanlış mı abi? <laughs>
Doğru söylüyorum ve de o zamanlar bir işte on dört Mart Tıp Bayramı, diğer önemli günlerde bizi fotoğrafçı olarak görevlendirirlerdi müşterilerimiz sağ olsunlar. Ancak o zaman daha flash bile yok. Biz reflektörlerle fotoğraf çekerdik. Kablolar yerlerde olduğu için hep korkardık üstüne basıp kayacağız, düşeceğiz diye. Reflektörü bir yardımcım böyle gezdirir tutar. Ben de onların fotoğraflarını baloda çekerdim. Tabii onlar dans ederlerken arada ben de coşkuyla makinamla dans, hala dans ediyorum makinamla ben.
Arada da dans ederdin ama. <laughs> Evet. Ben... <laughs> Evet. <laughs> İşte evet, evet, evet. Biliyorum, biliyorum.
Evet, sağ olun.
Yani makineyi de sevmek, fotoğrafçılığı da sevmek çok ayrı bir farklılık.
Evet, sevda güzel bir şey.
Kesinlikle.
Sevda hele hele art niyetsiz, hele hele art niyetsiz, katıksız bir sevda bambaşka bir dünyaya götürüyor sizi.
Çok teşekkür ediyorum abi. Evet, ele ele dedin, evet. Sevilirse, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Keşke herkes de böyle bir sevdiği işine bağlanma, sevdiği işi en iyi yapma. Zaten işini seven kötü şey yapamaz.
Kesinlikle.
Kötü iş yapamaz.
Bir de şunu soracağım. Ben de çok ülkeler gezdim ama senin kadar gezme şansım olmadı. Kaç ülke oldu? yetmiş var mı?
beş.
yetmiş beş.
yetmiş beş ülke oldu.
Maşallah. yetmiş beş ülkeyi objektifleriyle
Evet. Evet.
gezerek inanılmaz eserler bıraktın.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Çok şükür diyoruz.
Sağ olun.
Başımızın hep tacı ol abi.
Sizler de öylesiniz.
Teşekkürler abi. Sağ ol.
Ben her zaman sizleri öyle görüyorum ve öyle anıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Saygılar.
Sağ olun.
Ellerinden öperim. Sağ ol abiciğim.
Sevgiler. Sağ olun.
Sağ olun.